Merhabalar değerli dostlar. Evet, önemli soru, paramızı ne yapacağız? Bu soruyu herkes soruyor bize ama parası olanlar illa sormuyor. Yani bin lira da para, bir milyon da para. O yüzden kimsenin parasını küçümsemiyoruz. Ee, ancak ben paramı ne yapayım sorusuna da ne ekonomistler ne de e, analistler öyle doyurucu bir e, cevap veremiyor. Niye veremiyor? Çünkü bizde kısa vade genellikle ay sonu, uzun vade ise yıl sonu olarak adlandırılıyor. Ee, böyle bir beklenti içerisinde kimi nasıl tatmin edeceğiz ben de tam olarak bilemiyorum. Ama şöyle diyeyim, gayrimenkulde biraz durum farklı. Kısa vade genellikle yıl sonu, uzun vadede bir yıl. Yani beklenti ufku o kadar kısa ki tatmin edici cevap vermekte zorlanıyoruz. Bu da iki bin on sekiz yılından sonra ortaya çıktı. Başımıza o kadar çok şey geldi ki yani saymakla bitmez. beş yıl önce dolar kaç liraydı? beş nokta üç lira. Bugün yirmi dokuz lira. Aynı şekilde altının gramı iki yüz lira idi beş sene evvel. Bugün bin sekiz yüz lira. Pandemide yüzde sekizdi tahvil. Daha çok geriye gitmeyelim. Ondan sonra bugün yüzde kırkın üzerinde. Yine pandemide on bin liraya kiralanan ev bugün yüz bin liraya kiralanıyor. Yani, e, inanılmaz artışlar var hem maliyette hem de, e, enstrümanların, e, fiyatında. beş yılda peki ne artmış enflasyon? Bazen şöyle diyor, hocam dolar enflasyon kadar artmadı ki. Ya öyle saçma sapan <laughs> şey olur mu ya? Ya kümülatif olarak baktığınızda beş yılda yüzde üç yüz otuz dört artmış enflasyon. E şimdi beş liradan ondan yirmi dokuz liraya çıkmış olan dolarla mı karşılaştırıyorsun bunu? Herkes çok kısa vadeli gördüğü için bir yıllık falan bile düşünemiyor. Dolayısıyla yani resmi enflasyon oranına bakıldığında zaten ne kazançlar ne de maliyetler ondan sonra birbirini gerçekliyor. Arada ciddi bir uçurum var. E, TÜFE'nin de gerçeği yansıtmadığı, yani ortada hepimiz de bunu zaten kabul ediyoruz. Şimdi e, eğer enflasyonla hayat pahalılığı e, beraber ondan sonra ve sakince seyretseydi Türk vatandaşlarının elbette beş yıl beklemek gibi bir sabrı olacaktı. E yok. E, tasarruflarını artıracaktı. O da çok mümkün değil. E, ancak satın almak istedikleri mal ve hizmetlerin fiyatları sürekli yükseldiği için ne yapıyorlar? Paralarını kısa vadede değerlendirip hemen satın almaya geçiyorlar. Ancak kısa vadede yatırımların kâra dönüşmesi kolay değil. Hatta büyük bir ihtimalle zarar da ediyorlar e, diye e, tahmin ediyorum. E, halbuki bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından itibaren e, özellikle New York borsasında derlenmiş veriler bize gösteriyor ki ne kadar uzun süre hisse senedinde mesela beklerseniz ya da bir yatırım aracında zarar ihtimali o kadar azalıyor. Şimdi dolayısıyla e, bir Performans açısından incelendiğinde şöyle dememiz lazım. Yani ne hisse senedi, ne döviz, ne altın, ne de arsa. Yani bu kafanızı karıştırmayın. Ne olursa olsun e, yükseliş dönemlerinde gecikenler asla acele etmeyecek. Çünkü mutlaka bir sakinleşme ve duraklama süreci yaşanır. Hatta gerileme de yaşanabilir bazen. Hani tüh kaçırdım falan diye atlamayın hemen. Bırakın başkaları da kazansın ama şunu unutmayın. Malı satarken değil, malı satın alırken kazanırsınız. Yani fiyatlar ehven olacak. Hatta güncel şartlara göre de hafif iskontolu olacak ki keyif versin. Acele ederek yapılan yatırımlar çoğunlukla zarar verir. Sakin olmakta fayda var. Yani hayat uzun bir yürüyüş bir kere, hiçbir zaman unutmayın. Alın terinizden fayda üretecek adımlar atmak için mutlaka soğukkanlı olmanız lazım. Keşif en büyük kazanç kapısı. Yani sağdan soldan gelen bir sürü dedikodu oluyor. İşte geçenlerde restoranda duydum da falanca hisseydi diye. Bunları bir kere kulak asmayın. Ee, bir kere kendi çabanızla bizzat keşfettiğiniz fırsatlar çoğunlukla daha büyük kar yaratıyor. Yani uzun zamandır mesela sakin duran bir hisseyi yakalamışsınız, incelemişsiniz, haberlerine bakıyorsunuz falan. Veya harcama ile gelirinizin arasında yaptığınız doğru detaylı bir çalışma, e, gelişmeye açık bir yörede keşfettiğiniz imarlı bir arazi mesela boşta duruyor falan. Veya enflasyon ve faiz oranları arasında yakaladığınız karlı bir makas veya uzun süre sessizliğini bozmamış olan altın ya da dövizi ucuzken almak gibi hareketler size ileride çok büyük kazançlar sağlıyor. Ancak bir detaya dikkatinizi çekeceğim. Şimdi nısbi fiyat dengesinin bozuk olduğu Türkiye gibi ülkelerde kazanç oranı ne olursa olsun bir süre sonra hayat pahalı ve maliyetler koşarak sizi yakalıyor. Yani ne kazanırsanız kazanın. Şimdi dolayısıyla yüksek enflasyon dönemlerinde ihtiyaç ve ihtiraslarınızın arasına kıpkırmızı böyle kalın bir çizgi çekmeniz gerekiyor. Bunu anlayabilmek için, yani nasıl yapacağım ben bunu? Harcadığınız her kuruş parayı bir kere hakkınız geçecek. Faydaya dönüştüreceksiniz bunu. Örneğin tatile mi çıkıyorsunuz? Mutlaka ciddi bir araştırma yapın, karşılaştırma yapın. Aynı paraya daha kaliteli bir yer buluyorsanız, yani size hizmet edecek, oraya gidin, para ödeyin. Yani şunu demek istemiyorum, keyfinizden tasarruf edin. Hayır, hayır, hayır. Tam tersi, harcadığınız paraya hakkınızı verin ve hem siz mutlu olun hem de sizinle beraber tatile gelmiş olan kimse o da mutlu olsun. Marka bağımlısı olmayın. Hangi ürün tam olarak ihtiyacınıza hitap ediyorsa onu satın alın. Ama bir tane marka hakikaten tüm ihtiyaçlarınıza cevap veriyorsa onun da peşinden gidin. Hani başkaları da başka şeyler alıyor diye hiç ihtiyacınız olmayan şeyleri sakın ha almayın. Bakın televizyon, otomobil, çanta vesaire ne alırsanız alın şu özellikleri taşıması lazım. Hazır mısınız? Dayanıklı, İşlevsel, konforlu, akıllı, yani akıllı cihaz gibi, connectivity özelliği olan, işte giyilebilir diyorlar vesaire falan ve tasarım açısından size yakışan, aynı zamanda update olabilme özelliği. Tamam mı? Bunları topladığınız zaman parayı doğru yere harcamışsınızdır. Ee, sakın sağın solun veya evdekilerin, arkadaşlarınızın reklamına kapılmayın. Onların baskısıyla gidip sizi mutlu etmeyecek olan e, herhangi bir harcama da yapmayın. Şimdi bunları yapmayı başardınız hadi. Göreceksiniz ki bir kısım parayı kenara koymaya başarabileceksiniz. Hatta bunu beklemeyin bile. Yani karlı bir yatırım yaptınız, oradan para geldi. En az yarısını bir sonraki yatırım için kenara koyun ve sabırla bekleyin. Ha, hemen bir yere koymadan. Yine dediğim gibi keşif vesaire falan araştırmaya gidin. Hazır paradan haberdar olan ev halkının kaprislerine boyun eğmek zorunda kalanlar var biliyorum. Onlara da direnin arkadaşlar demekten başka tavsiyem yok. Direneceksiniz. Şimdi en güzel kredi hiç ihtiyacınız yokken aldığınız düşük faizli kredidir. Bir dahaki fa- bir daha faizler böyle çok düşük seviyelere falan inerse bu aklınızda bulunsun, kulağınıza küpe olsun. Yani en güzel kredi ihtiyacınız yokken aldığınız çok düşük faizli kredi. Ee, bir misal vereyim. Yıllar önce bir arkadaşım gelecekte tasarruf etmek istediği paraya e, faizler çok düşük diye kredi olarak başvurmuş. Yani demiş ki ileride şu kadar param olsun demiş. Aa, faizleri bir düşük görmüş. Hemen o düşündüğü meblağı kredi almış. Ondan sonra ev halkına da sürekli diyormuş ki üstüme varmayın ha, ben kredi ödüyorum diye. Tabii çocuklu hanelerin masrafı çok yüksek olduğu için evdekiler de niye aldın kardeşim krediyi diye sormamışlar. Mevcut şartlarını muhafaza etmek için aman adamın üstüne varmayalım demişler. Şimdi bugün arkadaşım hakikaten hiç sıkıntı çekmeden yaşıyor. Çünkü evdekileri tam beş yıl boyunca fayda üreten şekilde yaşamaya ikna etmiş ve başkalarının sahip olduklarına bakıp da mutsuz olmamalarına alıştırmış. Yani bu çok enteresan. Yani başkalarının sahip olduğu şeylere bakarak mutsuz olan insanlar zaten hiçbir şeyden tatmin olmazlar. Kendi elindeki, elindekinden de tatmin olmaz. Özetle yani yatırım yapmak güzel. Nasıl yapılacağını tarif ettim ama parayı doğru harcamak da önemli. Yani tasarruf ve e, kazanç sadece yatırımdan değil, bir de doğru tüketmekten de geçer. Parasını doğru kullanan zaten fayda üretir, mutlu olur. Aynı zamanda mutlu da eder. Bunu unutmayın yani. Hayatın amacı zengin olmak değil. Kendi kendine yetmek ve mutlu olmaktır. Öyle değil mi? Ben mi yanlış düşünüyorum? Efendim hepinize hoşça kalın.